Ben Kayra. Bugün yeni oyun oynayacağız yanımda. Erdoğan. <laughs> Yani yanımda kuzenim var Erdoğan. İki kişilik oyunlar oynayacağız. Onun da kanalına onun da kanalına abone olun. Onun kanalının adı Erdoğan. Erdoğan Caner. Güzel bir kanal yani.
Ee, küçük harflerle hepsi.
Evet. Hepsi küçük harflerden yazılıyor arkadaşlar. Şimdi kanka ilk önce hangi oyunu oynayak?
Dur bir dakika.
Go kötüydü ya.
Neyse iki.
Ne olsun ya. Oynarız.
Dur ben bu oyunu bilmiyorum. Ha, hayır ilk defa.
Kanka ittirmeye çalışacağız. Böyle dönerken ittireceğiz. Değil mi? Tam basarak. Arkadaşlar sen bilmiyor, o yüzden ben birazdan yardımcı oluyorum.
Arkadaşlar ben ilk defa oynadım bu oyunu bu arada.
Evet arkadaşlar ilk defa aynen arkadaşlar ilk defa bu oyunu oynadığım için ilk önce aynen böyle şekilde anlatacağım.
Ben böyle bir oyun bilmiyorum. Aa şu. Neyse oynayalım mı bunu?
Olur.
Yanlışlıkla girdim.
Arkadaşlar bunda araba yarışı. Kanka araba yarışı tamam. Dur, dur. Araba yarışı arkadaşlar.
Arkadaşlar geçeyim mi onu?
Arkadaşlar bu oyunu ben de tam bilmiyorum yani. Herhalde araba yarışıdır. Bu oyunu ben çok oynamadım.
Arkadaşlar ben bu oyunu bile bilmiyordum.
Arkadaşlar bu oyunu ben hiç oynamadım.
Kayra nerelere gidiyorsun?
<laughs> Bilmiyorum aga. Aga sen mavisin.
Ay ben kırmızıyım.
Hayır.
Ne? Aa!
<laughs> Arkadaşlar.
Ama ben vallahi kendimi mavi diye biliyordum.
Aga dur ben seni götüreyim. Arkadaşlar hile gibi gözükmesin. Şey oldu.
Bu el sayılmaz.
Aynen. Böyle şey olmaz. Çünkü şey oldu.
Çıkalım mı oyunu?
Aynen ya, bu oyundan çıkık arkadaşlar. Ee, şu an dur, biz çıkalım bu oyundan. Çünkü bu oyunu biz pek sevmedik. Şöyle çıkalım. Bence hangisini oynayalım söyleyeyim mi? Bence şunu oynayalım.
Dur bir dakika.
O, o Flappy World gibi. Flappy World ama eksilik. Öyle atıldı arkadaşlar. Kanka şimdi bu Flappy World gibi. Flappy World'un iki kişilik versiyonu. Selam.
Hayır dur ben anlamadım baştan.
Kanka Flappy World gibi ya. Flappy World'un iki kişilik versiyonu gibi düşün.
Ha ha tamam tamam. Ben bunu yap. Neyse artık oynuyor ya.
Aynen. Düzgünce oynayak yani. Selam. <laughs> Selam kanka, nasılsın? <laughs> Aa kankam gelmiş.
Kanka oyun zor bu arada ya.
Yok be.
<laughs> O kadar da değil.
Aynen.
Yani birazcık kolay. Arkadaşlar.
Oha!
Arkadaşlar.
Arkadaşlar gözlük takıyorlar bana.
<laughs> Harbiden arkadaşlar ben o tutayı yeni gördüm.
Bir daha yapak mı?
Olur.
Geleceğim galiba. Bilmiyorum açıkçası. Arkadan gelme. Aa, ben kırmızı mı oldum? Ne ara lan?
<laughs> Harbiden.
Ben kendimi mal gibi mavi sanıyorum arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Ezan okunuyor. Aziz Allah.
Aziz Allah.
Uzunluğunu da söylerdik de siz sıkılırsınız. Belki biz içimizden söylüyoruz. Kanka uzunluğu biliyorsun değil mi?
Hı hı.
<laughs> Yani. <laughs> Arkadaşlar bu arada Ege Çakır Pro diye bir hesap vardı. Bilenler vardır. Ee, o hesap benim arkadaşımın hesabı artık o
Hangi hesap ismi ne?
Ege Çakır Pro artık o hesap silindi yani. Sildiler onu. Yani çalındı gibi bir şey.
Aa, biz yine bu oyuna mı giriyoruz?
Harbiden ya. Bu oyunu sevmiyorum ben.
Nerede şıkış?
Dur, dur. Gözükmüyor.
Heh.
Heh. Arkadaşlar öyle bir hesap eskiden görmüşsünüzdür illa.
Şunu oynayalım mı?
Hangisi abi? Olur. Öyle bir hesap illa görmüşsünüzdür. Yani görmediyseniz de ben söyleyeyim. Öyle bir hesap vardı. Artık o hesap silindi. Öyle değil mi? Ne olsun.
Bu ne lan? Ha, gol yemeyeceğiz.
Aynen.
Ben yedim bile.
<laughs> Sen iki dakikada yedin.
Yok, ben bu oyunu hiç bilmiyorum ya ondan.
Ha, aynen.
Ben bu oyunu hayatımda hiç bir kere bile oynamadım.
Anladım aga. Habire basarsan kilitlenir.
Habire bastım zaten. Ha.
Son aklıma <laughs> geldi şimdi. Aga çok hızlı. iki ikiyiz. Arkadaşlar. Kanka ben kazandım.
Bir daha oynayalım mı lan?
Olur.
Sardı oyun.
Aynen güzel oyun.
Şunu ben öğrendim bak. Bir tam şokşam şimdi sana.
Arkadaşlar em, onun kanalına da girerseniz yani şu an üç videosu var. sıfır abone. <laughs> Ben ona abone olacağım zaten biliyorsun.
Bu ne lan?
Ne bileyim <laughs> oğlum. Aga oyunda hile mi var? Aga oyun biraz zormuş ya. Kapatak mı? Yani videoyu değil. <laughs> Nasıl oyun? Ee, hangisini oynuyor? Şu ee, birkaç oyunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani bazı oyunları ben bilmiyorum. Yeni yükledim arkadaşlar. Sadece bazı tabletlerimde falan oynamıştım. Yüklemiştim. Kaç tane tabletim var diye sorarsanız ben söyleyeyim direkt. Bundan birlikte dört.
Ee,
Herhalde diğer tura geçtik.
Aga ne oldu ben anlamadım.
Ben yani.
Arkadaşlar ben bu oyundan pek bir şey anlamadım.
Ben sevdim bu arada.
Ha, aynen. Arkadaşlar anladım oyunu ya. Sardı. Güzel oyun.
Aynı anda şey olduk ha.
<laughs>
Çok sapladık.
Arkadaşlar ilk önce ben kazandım. Ya arkadaşlar ya. Yanlış anladım ben.
<laughs>
Aga ya. Şu Ninja'yı hep yanlış anlıyorum.
Bir de oynayalım. <laughs> Sıfır ya.
<laughs> Arkadaşlar tekrar basıyoruz. Oyunu anladım ama bazı yerlerde pek iyi anlamadım.
Ben kazandım.
Arkadaşlar bu tarz ikimiz beraber videolar çekelim mi? Yani tabii ki de sizin kararınız.
Burada ben yenerim seni.
Evet aynen ya. Onda ben pek olsa anlamadım. Arkadaşlar şimdi bir iki daha el atalım ben de sonra kapatalım kanka sence?
Bence de ya. Evet, güzel oyun.
Kanka oyun biraz zor ya. Ama istiyorsan oynayak yani.
Bu ne? Ne yapacağız şimdi bana oyna.
Şey top bir yere gelecek o kız.
He.
Ha, anladım.
Gol!
<laughs> Arkadaşlar uya, uzay tenisi. Onun gibi bir şey. Ee, aynen uzay futbolu.
Uzay futbolu diyelim. Bir bir.
Arkadaşlar bu oyunda ben iyiyim.
Ben.
Bu tarz oyunları ben eskiden de oynuyordum.
Aa!
<laughs>
Tuş gitmedi lan.
Arka, kanka biliyorum ya. O bende doğru oluyor arada.
Çok gıcık ediyor değil mi?
Aynen. Arkadaşlar bu tarz oyunlar gelmesini istiyorsanız like falan gelsin mi? Yani bence bir like gelir. Sence kanka? Ha?
Gelir gelir.
Abone?
Gelir.
Bence de.
Hepsi gelir. O kadar uğraşıyoruz yani çünkü.
Yani aga bu kadar uğraşıyoruz videolara.
Hak, hakkımızı da yemesinler.
Yani. Kanka şimdi şey oluyormuş bir de. Em, gece şimdi gece üç oluyormuş biz videoyu çekerken bizi mama arıyormuş.
Aha!
Alo mama. Olamaz arkadaşlar, mama evimize geldi. Öyle saçma sapan videolar yapanlar var ya arkadaşlar.
Mallar onu.
Harbiden ya. Saçma sapan. Oo arkadaşlar ev, evimde bilmem ne var. Arkadaşlar o tarz videoları ben çekseydim nasıl çekerdim söyleyeyim mi? Arkadaşlar şu an muhteşem bir şey var. Evime Sonic X'e geldi, beraber çay içiyoruz, böyle muhabbet ediyoruz. Hava çok iyi. <laughs> Yapsaydım öyle yapardım. Yani eğlence amaçlı yapardım. Aga bu oyun ne?
Bu ne?
Ne bileyim.
Arkadaşlar bu oyunu hiç bilmiyoruz.
He tamam.
Ha. Kanka ben anladım ya.
Ne yapacağız?
Şey böyle habire basıp tekrar yapacağız. Tekrar bırakacağız. Tekrar basacağız. Tekrar bırakacağız. Tekrar basacağız. Yarısı oyunu. Ha, şu ısığa göre.
Ben...
Kanka şu ısığa göre. Benim ısık pek... Aga. Yandı ya. Aga ya.
Winner!
Mantığı, anla mantığı anladım.
Winner!
Daha yeni anladım. Dur tekrar. Bak şu ısığa göre hareket ediyoruz.
Durup durup tekrar şey yapacağım.
Yok kanka şu ısığa göre ısık yandığı zaman duracağız.
Aynı anda ya duruyoruz.
<laughs> Aynen. Kanka ben niye durdum? Senin ısın yandı. Sen kaç binsin bu arada? Ha.
Ben ilk
Aga sen kazanacaksın ya. Ben bu oyunda iyi değilim arkadaşlar. Arkadaşlar o kazandı. Ben bu oyunda pek iyi değilim ya.
bitirek mi?
Yok ya bir daha atak bir oyunda sonra bitirecek bence. Hangi oyunu oynuyorsak?
Futbol.
Futbol mu?
Oynamadık mı?
Hangisi? Heh. Arkadaşlar ben bu futbolu oynamıştım kanka bak şöyle işte. Niye üç P yaptın? Ha, kanka dur bir anlatayım. Bak şimdi böyle döneceğiz, topa gol atmaya çalışacağız.
Ben anladım.
Dönerek.
Anladım, ben bunu biliyordum ki.
Ha bu oyunu oyn biliyor muydun? Hayır arkadaşlar kendi kaleme gol atıyordum. Bu tarz direkt bu oyunda futbol oyunları da oynayabiliriz. Yani o size kalmış. Ha arkadaşlar.
Ay ben sevmedim bu.
Arkadaşlar ben maviyim. Futbolda bu futbol oyununda pek iyi değilim de. Yani yapmaya çalışıyorum.
Aa nasıl top sizde nasıl?
Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar topu kurtarayım derken yani gol attık. Ee, siz yani
Kendi kalesine gol attı.
<laughs> aynen arkadaşlar. Ee, şimdi bir şey diyecektim unuttum. Neyse arkadaşlar.
Güzel kurtardım bu arada.
Aynen. Aga topa vuramıyorum. <laughs> Aga bu nasıl oyun ya?
Uy, oyunu gram beğenmedim.
Ben de. Kanka attığın bütün goller benim sayemde. Biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum değil mi?
Onu da at.
<laughs> Bunu da.
Bunu da at.
Arkadaşlar kimler eski <laughs> kanka, kanka benim sayemde benden öndesin ha.
Ama
Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Bir döverim seni.
arkadaşlar biz oyunu bıraktık.
<laughs> Aynen. <laughs> Arkadaşlar bu oyundan hiçbir şey anlamadık. Aga üç dakika iki. Ya.
Yendik.
Arkadaşlar o yendi. Ee, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz içerikleri isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, onun kanalına da küçük harflerle söyle kanka.
Erdoğan, Erdoğan Can.
Görüşürüz. Bay bay.